Arkadaşlar telefon oynuyordum. Kediyi gördüm arkadaşlar. Batu'nun kedisi ne yapıyor? Gelin bakın. <laughs> Şu tipe bakın. <laughs> Arkadaşlar Batu'ların evde bir tane daha kedi var ama o kedi nerede şu an bilmiyorum. Bakayım şöyle bir. Burada değil, burada değil, burada değil. Gideyim, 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 gideyim. Arkadaşlar Batu uyuyor şu an. O yüzden sessiz oluyorum dediğim ben. Batu burada yatıyormuş arkadaşlar. Diğer salak yok arkadaşlar. Nerede diğer salak? Arkadaşlar diğer kediyi bulamadım. Bu Batuların kedisi arkadaşlar. Diğer kedi de Batulara bir aylık gelmiş. Ailesi tatile gitmiş. Bunun ismi, Batuların kedisinin ismi Tontiş Sunny. Direkt Sunny. Sunny biliyorsunuz ki Türkçe'de güneş demek. Bu da güneşin rengine benzediği için Sunny koymuşlar. Güneş koyunca birazcık kötü olur diye. Şurada ne var lan? <laughs> Kumanda koymuş arkadaşlar. Bunun ismi Sunny. O bir aylık evde kalanın ismi de Luna arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim de kedim var arkadaşlar. Benim kedimin ismi zaten biliyorsunuz Leo. Bir de Ceyhun da var arkadaşlar.